Selam arkadaşlar, hepsi bir kanala hoş geldiniz. Ben Soner. Yepyeni bir PlayStation 5 rehber videosuyla beraberiz. Bugün konumuz PlayStation 5'te hatırlıyorsunuz önceden YouTube Jailbreak çekmiştik. Şimdi arkadaşlar Netflix Jailbreak çıktı. Bu da arkadaşlar yine PlayStation 5'te 4.03'ten 10.01'e kadar destekliyor. Aslında bu Netflix Jailbreak 4.03'ten 12.00 sürümleri, yani 12 çarpı sürümlerine kadar destekliyor ama işte 12.00'daki kernel'e daha bununla ulaşamadılar. Yani tam bir senkronize olamadığı için şu an 10.01'e kadar bu yapılabiliyor. YouTube Jailbreak'teki gibi arkadaşlar düşünebilirsiniz. Nasıl yapacağız? Yine bir backup'la yapacağız bunu. Bir tane şöyle size Netflix'in bir backup'ını vereceğiz. Sağ tıklayıp klasöre çıkartırsınız. Bu şekilde içinden PS5 yazanı kopyalıyorsunuz. Şöyle. Bir tane flash bellek takıyorsunuz bilgisayarınıza. Özelliklerden şöyle exFAT ya da FAT32 olabilir. İçine girip ilgili arkadaşlar yedeği buraya yapıştırıyorsunuz. Zaten bizde var. Şöyle göstereyim yine de. Bakın backup şeklinde var. Daha sonra arkadaşlar bilgisayardan şuradan yine çıkaralım flash belleği. Tamam, şimdi PlayStation 5'e takıyorum. PS5 kısmındayız. Şöyle X'e basalım. Önce arkadaşlar ayarlar kısmına gelelim. Bu ayarları zaten biliyorsunuz da yine gösterelim. Sistem bölümüne gelin. Sistem yazılımı. Şu arkadaşlar alt tarafta sistem yazılımı güncelleme ayarları var. Bunlar kapalı olsun kesinlikle. Daha sonra daireye çıkalım. Yine sistem tarafından, sistem yazılım tarafından en aşağı arkadaşlar backup ve restore tarafına giriyorsunuz. Yani yedekle tarafına giriyorsunuz. Geri yükle tarafına. Burada arkadaşlar geri yükleye basacağız. Bundan önce de şunu söyleyeyim size. Bu makinenizdeki her şeyi sileceği için isterseniz buradan yedek alabilirsiniz. Bendeki konsol şu anda İngilizce olduğu için ben yine de Türkçesini size söylüyorum. İlk baştaki arkadaşlar yedekleme seçeneğidir. Konsolunuzdaki işte save datalarını, diğer oyunları vesaire yedekleyebilirsiniz. Bu PlayStation 5'teki her şeyi siler uyarısını yapayım. Daha sonradan geri yükle yapıyoruz. Ve Netflix'li şekilde bize bir yedek yapacaktır PlayStation'ımıza. Her şeyi silecek. Evet yapıyoruz. Bunu arkadaşlar direkt içinde Lapse Exploit'i de hazır. Yedekleme işlemi tamam. Şu anda PlayStation tekrar açıyoruz. Bakalım nasıl oldu. Kullanıcımız zaten hazır. Aktif bir kullanıcı olmuş. Tabii fake bir kullanıcı. Basıyoruz. R1'e basalım. Göreceğiniz gibi arkadaşlar aynı YouTube Jailbreak'teki gibi şu anda sadece Netflix yüklü bir tekli bir yedekleme atmış olduk. Yedekleme yüklemiş olduk daha doğrusu. Ayarlar kısmına gelelim. Buradan önce Network kısmına arkadaşlar geliyoruz. Settings tarafından ayarlama yapacağız. En aşağı gelip Setup Manually tarafına geliyorsunuz. Manuel bir şekilde ayarlayacağız. Wi-Fi ise Wi-Fi, LAN kablosu varsa aşağıdakini seçersiniz. Ben Wi-Fi seçiyorum. Evet, Enter Manual'e giriyoruz. Devam. SSID'yi tabii ki sizin modeminizin ismi neyse ona gireceksiniz.
Bendeki Tonyalı 61'di. Tamam. Security metodu arkadaşlar en aşağıdaki WPA'yı seçin. IP adresi zaten biliyorsunuz. Şifreyi zaten modemimizin şifresini giriyorsunuz. Proxy ayarlarına buradan geliyoruz. Bunu arkadaşlar şöyle kullan yapıyorum. Adres ve port numarası gireceğiz. Hemen adresi girelim. 37. Tamam. Port numarasını da arkadaşlar 42069 olarak giriyoruz. Siliyoruz bunu. 42069. Tamam yapıyoruz ve sağ taraftan OK arkadaşlar basıyoruz. Bu şekilde de Netflix'in ayarını yapmış oluyorsunuz, internet ayarını bloklama açısından. Tamam. Daha sonra daireyle çıkıyoruz arkadaşlar. Tüm ayarları yaptıktan sonra bakın zaten Netflix uygulaması şöyle R1 ile basınca gelecektir. Basıyorsunuz. Direkt kernelde yüklü hacklemeyi arkadaşlar yapıyor. Eğer hata alırsanız PlayStation 5'i tekrar kapatıp açın. YouTube Jailbreak gibi değil. Bazen hata verebiliyor. Eğer işte orada exploit failed diye bir şey yazarsa tekrar kapatıp açarsınız makineyi. Tekrar arkadaşlar uygulamaya girersiniz. Tamam, burada hackleme işlemini yaptı. Debug settings normalde geliyor. Şimdi makine arkadaşlar ya kstuff atacaksınız ya da arkadaşlar etahen atın. Mesela bakın etahen 2.3b bu işte örnek veriyorum 820, 840, 7 küsürlü makineniz varsa bunu atabilirsiniz. 840'ın üzerinde bir makineniz varsa arkadaşlar etahen 2.4b'yi atabilirsiniz. 960'a kadar biliyorsunuz zaten destekliyor, biliyorsunuz daha önceden videolarda aktarmıştık bunu. 10.01 kstuff'ta çıkarsa yine arkadaşlar şu netcat GUI ile atabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. IP adresini zaten konsol bölümünden, konsol bilgisi bölümünden bakabilirsiniz. Linkini hemen yazalım. Port tarafında arkadaşlar şu tarafı da 9021 yapacaksınız. Daha sonradan örnek veriyorum işte makine diyelim ki 920. O zaman şu etahen 2.4b'yi atarsınız. Bunu arkadaşlar attığınızda direkt PlayStation 5'inize etahen yüklenecektir ve ondan sonra etahen Toolbox'ını da direkt ayarların en altında göreceksiniz arkadaşlar. Evet, bu da bu şekilde YouTube Jailbreak'e benziyor. Bu da Netflix hack olarak geçiyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey, yedeklemeyi yaptıktan sonra internet ayarını yaptım ya, orada özellikle proxy ayarını girin arkadaşlar. Direkt yanlışlıkla internete bağlamayın. Eğer internete bağlarsanız bir daha yedek atmak zorunda kalırsınız. Çünkü Netflix bu sefer normal internete bağlanmaya çalışıyor. O yüzden internete bağlanmayacaksınız. İnternete bağlanıyor gibi yapıp proxy ile onu arkadaşlar bloklama yapacaksınız. Bu şekilde benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Güle güle.